Kastamonu Azdavay Barınağı Huysuz İhtiyar Derneği. İki pati yok, kayıp. Ölmüş. Üç tane ölü var. Yani buradakilerin tamamı hasta uyuz. Dışarıda iki yavru hariç dışarıda kalan köpekler sağlıklı. Böyle barınak istemiyoruz yani. Yani birileri gelsin buradaki bütün köpekleri alsınlar. doksan küsür köpekten kırk altı mı kırk yedi mi ne kalmış? Yazık günah. Gerçekten yazık günah yani. Kastamonu Azdavay Barınağı Huysuz İhtiyar Derneği. İki pati yok, kayıp. Ölmüş. Üç tane ölü var. Yani buradakilerin tamamı hasta uyuz. Dışarıda iki yavru hariç dışarıda kalan köpekler sağlıklı. Böyle barınak istemiyoruz yani. Yani birileri gelsin buradaki bütün köpekleri alsınlar. doksan küsür köpekten kırk altı mı kırk yedi mi ne kalmış? Yazık günah. Gerçekten yazık günah yani. Merhaba arkadaşlar. Burası Kastamonu Azdavay Barınağı. Geçen geldiğimizde doksan küsür köpek vardı toplamda. Bir arkadaşımıza ziyaretten dönerken ee, <clears throat> çekmiştik. Bugün de Huysuz İhtiyar Derneği olarak geldik. Bütün köpekler kaşınıyor. Şunun haline bakın. Buyurun, bitmiş. Zayıf, uyuz, zayıf, uyuz. Uyuz, uyuz. Uyuz olmasının bir tek sebebi var. İki sebep daha doğrusu. Bir, bu da pancar gibi olmuş. Şu etraftaki boku görüyorsunuz. Bu bok temizlenmediği sürece onun da ayağının altında bir şey var ya da ayağı ezilmiş ya da sıkışmış ya da diğer köpek ısırmış. Bokları görüyorsunuz. Tamamıyla. Şunun haline bak. Yazık günah. Yani bu barınakçılık değil. Şunun haline bakın. Buradaki bütün köpekler hasta. Kangal, küçük ırk. Abi şurayı tutarsan ben şurası büyük yer. Önce orayı bir dökeyim. Ondan sonra diğer tarafa.
Bu arada e, yakınlaştırırsan abi, buranın kapısında kilit yok arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Ee, hani sonradan herhangi bir suçlamayla da karşılaşmamak için belirteyim. Gençler aradan çıkın bakayım. Hey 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 hey, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Çık oradan, çık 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 çık. İn aşağı, aşağı in. Aşağı in. Evet, bir bidonu devirdiler, yesinler artık. Yapılabilecek bir şey yok. Heh, şimdi seni gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel gel gel.
Gel gel
Gel gel gel gel gel. Gel gel gel.
Yok, boşuna bağırıyor. Yemek için bağırıyor da. Gel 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 gel. Oraya gel abi. Orada kilitlendiler bunlar. Yok bir şey. Bağırmayın. Bağırmayın. Şurayı şuradan çeker misin abi? Sakin sakin. Bak öbür tarafa da döktüm. Oradan da yiyebiliyorsunuz. Gençler. Şunu, şunu görüyor musunuz? Diğerinin üstünde. Bu açlık, başka bir şey değil yani. Bunu ileriye çekemiyordum çünkü çok büyük, kalın, kocaman bir şey. Hadi yiyin bakayım. Madem döktünüz bunu da bitirin şimdi. Şu kapağımı alın. Tamam, gerisi sizin. Oradakiler şanslı. Rahat yiyorlar.
Evet.
Sakin, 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 sakin. Al, al, çık kenara al. Al tamam, al, al, hiç sorun yok. Al. Her kazana elli kilo koyduk. Az makarna koyduk. İyice pişirdik karbonhidrat ve et olsun diye. Ayhan abinin ailesinin yanına ziyarete gelirken Ayhan abiyle en azından elimiz boş gelmeyelim dedik. Aile ziyaretini hayvan beslemesine çevirdik. Aferin dedim. Niye oradan sen de doksan küsür köpekten beş, sekiz, on bir, on üç, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz yedi, kırk, kırk dört, kırk altı. doksandan kırk altı kalan. Evet, orada da terrier var, sakallı terrier. Bunlar boş, boş.
Şuraya gelsin Ayhan abi. Zahmet olmaz. Bu mesafeye rahat etsin. Korkutmayın. Buyurun size sakallı terrier. Parayla satın aldığımız köpeklerden biri. Alt kısmı tamamıyla uyuz, bir şey kalmamış. Yani bunları almamız imkansız. Bu barınakçılık değil. Hani ee, neden barınağa karşıyız? Böylelerine karşıyız. Burada kimse yok. Benim buraya üçüncü aile ziyaretim. İkincisi, birincisinde şansı gördüm. İkincisinde geçerken malzeme tedarikli geldim. Bu sefer de yeter artık dedim. Yani yemek yaptık geldik. Yani bu, hangisini alacaksınız? Hangisini alabilirsiniz? Alamazsınız çünkü burası bir barınak diye geçen yer. Ha suyu var, Allah var şimdi. Suları düzgün. Su konusunda her iki tarafında suyu gayet iyi. Ama şu bok burada olduğu sürece e, şu açlığı görüp de hepsine birer onar gün arayla dikromex yapsalar burada hasta köpek kalmaz. Yani onar, onar gün arayla burada dikromex yapsalar bu köpekler bu hale gelmez. Bir de şu boku temizleyecekler. Bu kadar zor bir şey değil bu yani. Değil yani. Tamam sen de yiyeceksin. Bekle bekle bekle. Ayhan abi şunu. Allah'ım gitti gitti. Oradan ağlıyor. Gel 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 gel. Sakin gençler. Sakin. Sakin. Hey! Kime diyorum? Burayı işe kaldı. Burayı devirdikleri için kof. Öyle yerde kaldı. Şimdi dışarıda bir ona yakın köpek var ve ona yakın köpeğin tamamı sağlıklı. Dışarıdaki köpekler sağlıklı, bunlar hasta. Şu iki yavru hariç. Hani böyle bir şey yok ya. Her taraf bok içinde. Hani aşağıda şurada iki tane kapalı alanları var. Burada bir tane kapalı alanları var. Üç tane, iki tane de kulübeleri var. Allah'tan bir tane ağaç var içeride. Yani bu barınak değil bu ya. Bu yani öldürmenin hani diğer yolu. Şuna baksanıza, bunu ilk defa gördüm. Yani deminden beri buradayım. Şunu ilk defa gördüm. Surata bakın ya. Hani bu barınakçılıksa ha şu kapıyı da göstereyim de abi.
Kapıyı da göstereyim. Şuradan.
Gel dışarıdan dışarıdan.
Kapı böyle arkadaşlar. İsteyen gelsin, geçerken beslesin. Yazık günah bu hayvanlara. Tedavi almak isteyen alsın. Hani Ayhan abi şunu kapatır mısın rica etsem? Kusura bakma.
Bırak bırak bırak.
Tamam sen de. Yani dernek olarak geldik. Oraya. Şurada bir, üç, tamam. Hey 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 hey. Gel burada var. Oradan niye yiyorsun illa? Gel oğlum bak burada var. İstediğin kadar ye. Gel gel bebeğim. Bunu öne çekebilseydik güzel olurdu ama bunu öne çekemedik. Bir saniye şu telefonu bırakayım yerine. Evet. Gel gel buradan ye. Geç. Barınaklara niye karşı olduğumuzun sebepleri. Sebepleri boklar. Her taraf bok içinde. Ee, köpek tüyleri burada. Kavga çıkmış. İshal olmuş. Gel oğlum. Burada kafes tarzı bir şey yapmışlar. Ama kapısı açık Allah'tan. Buradan açık. Gördüğünüz gibi. He, buyurun. İşte barınak dediğiniz yerde kokunun ne olduğunun anlamı ölmüş. Yani şuradan daha net göstereyim. İki ön pati yok. Tamamıyla. Yani ön pati burada olsak yok, alıp yemişler yani. Başka mantığı yok bunun yani. Başka mantığı yok. Burada bir omurilik var ama köpek mi bilemem. Hani yalan söylemiş olurum.
Burada bir kafatası var ama köpek mi, inek mi, koyun mu, kuzu mu, keçi mi bir şey demem yanlış olur. Hayvanlar orada duruyor, buraya gelmiyor. Gelmemesinin nedeni bu koku. Buyurun. Öndeki iki patisi yok. Ölmüş. Yani ben buradan dernek olarak köpek alamam. Hani alsam hepsini almak lazım. Hepsini alacak gücüm yok. Ee, Huysuz İhtiyar Derneği Ramazan Ölçer beş yüz otuz iki altı yüz otuz elli üç doksan dokuz. İsteyene konum atarım. İsteyene konum atarım, gelsinler, baksınlar. Kapıları açık zaten, kimse yok. Üçüncü gelişim, üçüncü de böyle. Kimse yok ama buraya kadar inmemiştim. İlkinde hep şu yukarıdaki bölümden gördüğünüz gibi bokları. Ha, buradan buraya bir geçiş de var. Burada bir alan daha varmış. Ama bu alanda su yok. Köşeye doğru barınak uzuyor. Buyurun, ölmüş bir köpek daha. Evet. Yeni ölmüş, daha kurtlanma başlamamış. Yani bir şey yapmışsınız, iyi kötü aslında daha da iyi hale gelebilir basit uğraşlar. Oğlum, ne oldu sana aşkım? Gel, gel gülüm, gel. Gel, gel bebeğim, gel, korkma gel. Golden ya da Labrador. Yani <clears throat> böyle bir şey yok ya. Bu hani baktım, yaptım, ettim olmuyor yani. Anladım. İki köpek ölüsü gördük. Birisinin o yan patileri yok yani. Hem sağdaki patinin ikisi de yok. Önde yok, arkada yok. Bir tanesi yeni ölmüş. Dışarıdaki köpek, ilginç olan dışarıdaki köpeklerin hani <laughs> iki yavru hariç hepsi sağlıklı. Ama iç kısımdakiler ölü. Buyurun. İşte bu yüzden barınak istemiyoruz. Düzgün bakacaksınız ya da devredin kardeşim, hayvanseverler baksın. Hani böyle bir şey yok ya. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Ha, yeter. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ikinci bölüm. Burada anahtarı unutmuşlar almayı. Gördüğünüz gibi kontrol edin. Kilitledi. Burada doksana yakın köpek vardı. Kala kala bunlar kalmış. Halleri bu halde. Neredeyse hasta olmayan yok. Maalesef. İçeride yatan da bayağı ciddi kötü durumda. Merhaba arkadaşlar. Azdavay Barınağı'ndayız. Pınarbaşı Azdavay Barınağı diye geçiyor. Bu uyuzlu ilerideki bayağı kötü. Zayıflıklarını, hastalıklarını görüyorsunuz. Yani birazdan yemek vereceğiz. Neden bu köpekler hasta oluyor? Çünkü yerde gördüğünüz, büyüterek baktığınızda fotoğrafını da çekeceğim. Tek sebep yerdeki boklar. Yerdeki boklardan dolayı kimse temizlemediği için burası bir ölüm yuvasına gelmiş. Şunun pembeliğine bakın. Maalesef yavrunun hastalığı ortada. Yani barınak denilen yerde kısırlaştırma diye bir şey yok. Yani burada böyle bir şey de olamaz. Şunun pembeliğine bakın. Bitmiş halde. Daha sonra görüşmek üzere. Nefes alın, nefes alın.
Duvarım bak hepinize yetiyor.
Burada doksana yakın köpek vardı. Kala kala bunlar kalmış. Halleri bu halde. Neredeyse hasta olmayan yok. Maalesef. İçeride yatan da bayağı ciddi kötü durumda. Merhaba arkadaşlar. Azdavay Barınağı'ndayız. Pınarbaşı Azdavay Barınağı diye geçiyor. Bu uyuzlu ilerideki bayağı kötü. Zayıflıklarını, hastalıklarını görüyorsunuz. Yani birazdan yemek vereceğiz. Neden bu köpekler hasta oluyor? Çünkü yerde gördüğünüz, büyüterek baktığınızda fotoğrafını da çekeceğim. Tek sebep yerdeki boklar. Yerdeki boklardan dolayı kimse temizlemediği için burası bir ölüm yuvasına gelmiş. Şunun pembeliğine bakın. Maalesef yavrunun hastalığı ortada. Yani barınak denilen yerde kısırlaştırma diye bir şey yok. Yani burada böyle bir şey de olamaz. Şunun pembeliğine bakın. Bitmiş halde. Daha sonra görüşmek üzere.